Selektör Emirkan Prime'le abone olmuş. Hoş geldin, hoş geldin. Ne oldu lan çocuğum? Bismillahirrahmanirrahim. on sekiz Temmuz bin...
on
Bir şey diyeceğim. Ne varsa biz bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda var ne varsa ha. Ses geliyor mu size?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Ha.
sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihinde San Diego'da bir McDonald's restoranında toplu bir cinayet işlendi. Ölü sayısına ilişkin istatistiklere göre bu olay, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki tüm toplu silahlı saldırılar arasında yedinci sırada yer almaktadır.
O ne öyle? O ne öyle? Ne bakıyor bize? Ne bakıyor bize?
Hı hı.
Ne bakıyor bize? O kim lan? Biri miydi o?
Maskottur ya.
Maskot maskot. Ben severim onu.
Sıçtırtma şimdi maskotuna. Geç şuraya. Yo yo, gerçek görüntüleri istemiyor sansürsüz. <laughs> Ya videonun daha başı. Ay tipine sıçtım.
on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtte kırk bir yaşındaki James Huberty karısı Edna'ya akli dengesinin yerinde olmadığını düşündüğünü söyledi.
Jeffrey'den Fey mi lan bu?
İki gün sonra on yedi Temmuz'da James psikiyatri hastanesini arayarak bir randevu talep etmiş ve iletişim bilgilerini bırakmıştı.
İyi. Bunu düşünmüş.
James'in telefondaki kibar iletişimi nedeniyle hastane operatörünün bu talebi acil bulmadığı ve bu nedenle James'in psikolojik yardım talebinin kırk sekiz saat içinde değerlendirilmeye bırakıldığı ortaya çıktı.
Senin kafanı sikeyim. Senin kafanı sikeyim.
O sırada James aynı gün hastane personelinden geri dönüş almayı düşünüyordu. Birkaç saat boyunca telefonun başında oturarak aramalarını beklemişti. Ancak hastaneden bir telefon alamayınca aniden evden çıkarak motosikletiyle bilinmeyen bir yöne doğru yola çıktı. Yaklaşık bir saat sonra James moralli ve neşeli bir şekilde eve geri döndü. Öğle yemeğinden sonra karısı ve iki kızı ile birlikte bisikletleriyle yakındaki bir parka gittiler. Aynı günün akşamı ise James eşiyle birlikte bir film izledi.
Şu müziği olmasa. Konuşsanıza.
Müzik geriyor harbiden.
Hı hı, evet.
Ben de gerildim.
Müzik geliyor şerefsizim.
James, on sekiz Temmuz çarşamba sabahı eşini ve kızlarını San Diego Hayvanat Bahçesi'ne götürdü.
Kredi Art on dokuz T L göndermiş. Merhaba iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim.
Hayvanat bahçesinde yürürken karısına hayatının sona erdiğini düşündüğünü söyledi. Psikiyatri hastanesinin önceki gün James'i geri çağırmayı reddetmesinden bahsederek topluma bir gün şans verdim dedi.
Ne?
McDonald's'ta öğle yemeği yedikten sonra Huberty ailesi eve geri döndü.
Hayda.
Eve vardıktan kısa bir süre sonra James yatakta yatan karısına yaklaştı. Ona doğru eğildi ve sana veda öpücüğü vermek istiyorum dedi. Edna nereye gittiğini sorunca James, ava gidiyorum, insan avına dedi.
Ne?
Evin kapısına doğru yürüyen ve battaniyeye sarılı bazı eşyaları taşıyan James en büyük kızı Zelia'ya baktı ve güle güle, geri dönmeyeceğim dedi.
Tipi çok korkunç bu adamın.
James siyah sedanına bindi. San Isidro bulvarından aşağı doğru sürdü. Önce bir Big Bear adlı süpermarketinde durdu ve ardından postaneye gitti.
Oğlum gerici korkunç değil gerici. Abla polisi arasana, kocamı tutuklayın desene abla.
Saat on beş elli altı sularında James, San Isidro bulvarındaki evinin yakınında bulunan bir McDonald's restoranının otoparkına girdi. James, yanında bir Browning High Power marka tabanca, bir Uzi hafif makinalı tüfek, bir Winchester bin iki yüz model pompalı tüfek ve her bir silah için yüzlerce mermiyle dolu bir bez çanta hazırladı.
Oha. Bu ne lan? Nereden buldu bu adam?
O sırada McDonald's restoranında kırk beş kişi vardı ve acımasız canavarla yüz yüze gelmek için sadece dakikaları kalmıştı. McDonald's'a giren James, pompalı tüfeğini beş metre mesafeden on altı yaşındaki restoran çalışanı John Arnold'a doğrulttu. James Huberty tüfeğin tetiğini çekti ancak hiçbir şey olmadı. Tüfeğini incelemeye başladı ve o sırada yirmi iki yaşındaki restoran müdürü Neva Kane yaşanan olayın bir şaka olduğunu düşündüğü için Arnold'a doğru yürüdü.
Siz salaksınız.
Birkaç saniye sonra James Huberty av tüfeğini tavana doğru ateşledi ve ardından Uzi hafif makinalı tüfeğini Neva Kane'e doğrultarak ona bir el ateş etti.
Siz salaksınız. Şaka olur mu? Böyle şaka mı olur?
Silahtan çıkan kurşun Neva Kane'in sol gözünün altına
Bu olaydaki herkes çok mal.
Ne?
isabet etti ve Neva birkaç dakika sonra orada hayatını
Bu olaydaki herkes çok mal.
Ya öyle demeyelim de.
kaybetti.
Şaka, ben böyle bir şaka yok yani. Ben tanımadığım bir insan neden bana şaka yapsın?
James Huberty restoran müdürünü öldürdükten hemen sonra restoran çalışanı olan John Arnold'u pompalı tüfekle göğsünden vurdu ve ardından herkes yere yatsın dedi. Restorandaki herkese pis domuzlar, binlerce kişiyi öldürdüğünü ve binlercesini daha öldüreceğini söyledi. Restoranın yirmi beş yaşındaki müşterisi Victor Rivera, James Huberty'yi tekrar ateş etmemesi için ikna etmeye çalıştı. James, Victor'a on dört el ateş ederek karşılık verdi ve Victor acı içinde çığlık atarken defalarca kapa çeneni diye bağırdı.
Bayağı.
Restoran müşterilerinin çoğu masaların altına saklanmaya çalışırken James Huberty dikkatini bir araya toplamış altı genç kız ve çocuğa yöneltti. Onlara yaklaşırken önce on dokuz yaşındaki Maria Colmenero Silva'yı göğsünden tek kurşunla öldürdü. Ardından dokuz yaşındaki Claudio Perez'in karnına, yanağına, uyluğuna, bacağına, sırtına ve kafasına birkaç ölümcül kurşun sıktı.
Oha.
on beş yaşındaki kız kardeşi Imelda Perez ise kolundan vuruldu.
Ay.
James, on bir yaşındaki Aurora Pena'yı vurdu. Ancak on sekiz yaşındaki hamile teyzesi Jackie Reyes onu vücuduyla örttüğü için onu sadece bacağından yaralayabildi. Bu eylem nedeniyle James, Jackie Reyes'e kırk sekiz el ateş etti. Hayatını kaybeden Jackie Reyes'in hamile olmasının yanı sıra Carlos Reyes adında sekiz aylık bir çocuğu da vardı. Carlos, ölen annesinin cansız bedeninin yanında oturuyordu ve yüksek sesle çığlık atıp ağlıyordu. James Huberty, Carlos'a bağırdı ve onu sırtından sıktığı tek bir kurşunla öldürdü.
Bundan sonra James restoranın içindeki tüm alanı dolaştı ve masaların altına, diğer mobilyaların arkasına saklanan tüm restoran müşterilerine ateş
Çocuktan ne istedin lan?
Abi neden böyle bir şey yapıyorsun ki?
etmeye başladı.
Yani
Yaşları on ile yetmiş beş arasında değişen bu insanların birçoğu ağır yaralanmıştı. Bazıları ise olay yerinde hemen hayatını kaybetmişti.
benim psikolo...
Bu insanların birçoğu çaresizce ve cesurca ailelerini, arkadaşlarını korumaya çalışıyordu. Birbirlerini silah kurşunlarından kahramanca koruyorlardı. Ancak acımasız James etrafındaki herkesi öldürmeye koyuldu.
Bakma la bana öyle.
Birçok dokuz yüz on bir acil durum çağrısından ilki saat on altı sularında yapıldı. Ancak çağrıya cevap veren operatör polis ekibini yanlışlıkla olay yerinden üç kilometre uzaklıktaki başka bir McDonald's restoranına yönlendirdi.
Ya nasıl yok? Nasıl yok? Abi bu hatayı nasıl yapabiliyorlar bunlar ya?
Polis memurları adres hatasına oldukça hızlı bir şekilde müdahale etmelerine rağmen doğru adrese ulaşmaları on dakika sürdü.
Da üç defadır hata yapıyorlar. Ya birinin kırk yani kaç kişinin ölümüne sebep oldular.
Bu hata James Huberty'nin mümkün olduğunca çok sayıda masum cana kıyma fırsatını arttırmıştı. Polis olay yerine intikal ederken Lydia Flores adında bir genç kadın arabasıyla McDonald's'ın otoparkına geldi. Yemek siparişi penceresinin yanında durduğunda kırık camları fark etti ve silah sesleri duydu. Pencereden baktığında bir suçlunun silahla ateş ettiğini gördü ve panik içinde arabasının gaz pedalına hızla geri geri basarak bir çite çarptı.
Bas abi bas. Bas abi bas.
Dışarı çıkmaya korkan kadın iki yaşındaki kızıyla birlikte arabanın içine saklanmış ve çatışma bitene kadar orada oturmuştu. Yaklaşık on altı sıfır beşte başka bir araba McDonald's binasına doğru ilerledi.
Harbiden
Arabada otuz bir yaşındaki Ostolfo Felix, yirmi üç yaşındaki eşi Marisela ve dört aylık kızları Carlita vardı. Ostolfo, restoranın kırık camını fark ettiğinde ilk olarak restoranın tadilatta olduğunu ve kendisine doğru yürüyen James Huberty'nin tadilatçı olduğunu düşündü. James, Felix ailesinin arabasına yaklaştığında tüm aileye av tüfeğiyle ateş etti ve ardından McDonald's mülkünün diğer yönüne doğru kaçtı. Felix ailesinin üç üyesi de çok ağır yaralanmış olmalarına rağmen neyse ki hayatta kalmayı başardılar. James onlardan uzaklaşırken arabadan indiler ve Marisela yaralı halde çığlık atan dört aylık kızını kocası Ostolfo'nun kollarına teslim etti. O sırada olaydan kaçmakta olan Lucia Velasco adlı genç bir kadın koşarak yanlarından geçti. Ostolfo kızını Lucia'nın kucağına verdi ve eşi Marisela İspanyolca olarak lütfen bebeğini kurtarın diye bağırdı. Lucia bebeği yakındaki bir hastaneye götürdü ve Lucia'nın kocası da Felix çiftinin yakındaki bir binaya gitmesine yardım etti. Tıbbi yardım beklerken orada saklanmayı başardılar. Olaydan birkaç dakika sonra Omar Hernandez, Joshua Coleman ve David Delgado adlı on bir yaşındaki üç çocuk bisikletleriyle restoranın batı otoparkına girdiler.
polis nerede?
McDonald's'tan içecek almak istiyorlardı. Ancak restorana yaklaştıklarında caddenin karşısından insanların onlara anlaşılmaz bir şekilde bağırdığını duydular. Korkuya kapılan çocuklar etraflarına bakınmaya başladılar. Ama o sırada dışarı çıkan James Huberty onları av tüfeğiyle vurdu.
Abim sür, abim sür.
Coleman kurtuldu ancak Delgado ve Hernandez olay yerinde hemen hayatlarını kaybettiler.
James Huberty çocukları vurduktan sonra yetmiş dört yaşındaki Miguel ve altmış dokuz yaşındaki Aida adlı yaşlı bir çiftin restoranın girişine yaklaştığını fark etti. Miguel, karısı için restoranın kapısını açmaya başladığında James Huberty av tüfeğiyle ateş ederek Miguel'in karısı Aida'yı yüzünden vurarak öldürdü. Miguel ise yaralanmıştı. Miguel hayatını kaybeden karısını kucağına aldı ve yüzündeki kanı silerek James Huberty'ye küfürler yağdırmaya başladı. Miguel'in hareketlerine karşılık olarak James ona yaklaştı ve ölümcül bir şekilde başından vurdu. Restoranın içine geri dönen James servis tezgahına yaklaştı ve işlediği suçla ilgili haberleri duymak için taşınabilir radyoyu bir haber kanalına ayarlamaya çalıştı.
Harbiden polisler nerede?
Hiçbir haber bulamayan James müziği açık bıraktı ve etrafındaki insanları vurmaya devam ederken dans etmeye başladı. Birkaç dakika sonra restoranın mutfağına girdiğinde orada altı servis elemanını gördü.
Tam psikopat amına kodum. Tam psikopat.
Onlara bağırarak "Burada daha fazlası var, benden saklanmaya çalışıyorsunuz" dedi. Bu sözlerden sonra mutfaktaki tüm insanları pompalı tüfekle vurdu. Bu işçilerin hepsi on yedi ile yirmi bir yaşları arasındaydı. Bu kişilerden dördü olay yerinde hemen hayatını kaybetti. James mutfaktan çıktıktan sonra ağır yaralanan iki genç kız arka odaya geçip ateşin kesilmesini bekleyerek kaçmayı başardı. Bir noktada çatışmanın ilk kurbanlarından biri olan Aurora Pena çatışmada bir durgunluk olduğunu fark etti. Gözlerini açtığında James Huberty'nin yakınlarda durduğunu gördü.
Ha siktir.
Aurora'nın bilincinin yerine geldiğini gören James ona küfür etti ve bir kutu patates kızartması fırlattı ve av tüfeğiyle onu kolundan, boynundan ve çenesinden vurdu. Aldığı tüm yaralara rağmen Aurora hayatta kalmayı başardı. Ancak tedavisi restoranda yaralanan diğer herkesten daha uzun sürdü. Saat on altı onu gösterdikten sonra polis memurları McDonald's restoranının doğru adresine ulaştılar. Olay yerine gelen ilk polis memuru Miguel Rosario'ydu. Rosario, James Huberty'nin polis arabasına ateş ettiğini gördükten sonra işlenmekte olan suçun boyutunu fark etti ve bilgiyi hızla San Diego Polis Departmanı'na iletti. Birkaç dakika içinde olay yerine çok sayıda polis ekibinden takviye geldi.
Heh. Şükür ya Rabbim ya Resulallah alemin.
Olay yerinin etrafındaki tüm alanı kapattılar ve restorandan iki blok ötede bir komuta merkezi kurdular.
Erken gelmişler biraz.
yüz yetmiş beş polis memuru olay yeri çevresine stratejik olarak yerleştirildi.
yüz altmış yedi.
Başlangıçta polis McDonald's restoranının içinde kaç suçlu olduğunu bilmiyordu.
Oha.
Çünkü James Huberty farklı türde ateşli silahlar kullanmış ve sık sık hızlı bir şekilde ateş etmişti.
Evet yani adam yani C S'nin cephanesi bir gelmiş yüz yetmiş beş.
Restoranın camlarının çoğu kurşunlar yüzünden kırıldığından dolayı cam parçalarının yansımaları polisin olayı uzaktan gözlemlemesini daha da zorlaştırdı. Polis restoranın içinde bir ya da birden fazla suçlunun olduğunu ve ellerinde rehineler olabileceğinden endişe ediyordu. Olay sırasında restorandan kaçan kişilerden biri polise McDonald's binasının içinde rehine tutmayan tek bir suçlu olduğunu ancak karşılaştığı herkese ateş ettiğini iletti.
Yok bir tane piç var. Şarkı geri. Aslında lay lay lam bir şarkı olsa, arkada kol bastı olsa biz bu kadar korkmayız.
Adamın bir de en korkunç fotoğraflarını koymuşlar.
Saat on yedi sularında polis memurlarına McDonald's restoranının etrafında pozisyon alan SWAT ekibi üyeleri de katıldı. Saat on yedi sıfır beşte olay yerine gelen tüm polis memurları ve SWAT ekibi üyelerine San Diego Polis Departmanı tarafından McDonald's'ın içindeki suçluyu öldürmeleri için izin verildi. yirmi yedi yaşındaki polis memuru ve SWAT ekibi üyesi Charles Foster, olay yerinden yaklaşık otuz iki metre uzaklıktaki postanenin çatısına yerleşti.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Sen bizim aklımız mukayyet et yarabbim.
Polis amirlerinden James Huberty'yi iyi görebilmesi halinde onu öldürmesi yönünde emir almıştı. Saat on yedi on yedide Charles Foster, James Huberty'nin boynunu ve gövdesinin üst kısmını birkaç saniyeliğine açık bir şekilde görebilmiş ve hemen ardından ona bir el ateş etmiştir. Kurşun, James'in göğsüne isabet etmiş, kalbin altındaki aort damarını yırtmış ve omurgadan çıkarak altı santimetre kare genişliğinde bir yara açmıştı. James Huberty, restoranın servis tezgahının önünde yere düşmüş ve birkaç saniye sonra orada hayatını kaybetmişti.
Abi sadece burada desen de olurdu. Ay ay garibim nasıl korkmuş.
James Huberty'nin yarattığı trajedi yetmiş yedi dakika boyunca gerçekleşmiş ve bu süre zarfında en az iki yüz elli yedi kez ateş etmişti. Olayda on yedisi restoranın içinde ve dördü McDonald's'ın yakınındaki sokakta vurulan yirmi bir kişi hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Restoranın içinde bulunan ve altısı arka odada saklanan sadece on kişi yara almadan kurtuldu. Yaralılardan bazıları yaralarındaki kanamayı kağıt mendillerle durdurmaya çalıştı. Ancak elbette tüm girişimleri başarısız oldu. Ölen ve yaralı olan kişilerin yaşları dört ay ile yetmiş dört yaş arasında değişiyordu. Bu insanların çoğu Meksika ya da Meksika-Amerika kökenliydi ve bu da yerel demografik yapıyla uyumluydu. Hayatta kalan bir tanığa göre suçun işlenmesi sırasında James Huberty insanları vurmadan önce bağırarak suçlamalarda ve hareketlerde bulunmuştu. Olayın bir noktasında James kendisinin yaşamayı hak etmediği ama bunun kendisini halledeceğini haykırmıştı. Ayrıca James ateş ederken defalarca Vietnam gazisi olduğunu dile getiriyordu.
O zaman kendine ateş et.
Fakat aslında hiçbir zaman askerlik yapmamıştı. San Diego Polis Departmanı tarafından yayınlanan olayın ilk raporlarına göre McDonald's restoranında yaralanan ya da ölen kişilerin tamamı James tarafından restorana gelişinin ilk on on beş dakika içerisinde vurulmuştu. Bu iddia olaydan sağ kurtulanlar tarafından şiddetle reddedilmişti. James'in kırk dakika boyunca ateş ettiğini, yaralanmış ve hayatını kaybeden insanlara tekrar tekrar ateş ettiğini söylediler.
Adam kadına kırk sekiz el ateş etmiş.
Todo eso nunca se me va a olvidar, porque es algo que yo pasé y algo que yo viví. No me pude despedir de él allí, porque tenía a mis hijas heridas y yo quería estar con él y despedirme y decirle que, que nos llevara, que no nos dejara. Y no pude porque me tuve que ir al, con mis hijas, estaban balaceadas. Y pues siempre él sabe que siempre lo quise mucho.
Ya git siktir git, Allah Allah.
James Oliver Huberty on bir Ekim bin dokuz yüz kırk ikide Canton, Ohio'da doğdu. Ailenin ikinci çocuğuydu.
Ya dinlemeyeceğim ben bu, ben bu adamın hikayesini dinlemek istemiyorum ya.
Babası Earl Vincent gıda
Bence de hiç gerek yok.
Dinlemek şu adamın hikayesini ya. Şuraya geçiyorum. Yok dinlemem ben. Din yok istemiyorum. Bu adamın hikayesini dinlemek istemiyorum ben.
McDonald's restoranına yüz seksen metre uzaklıktaydı. Ayrıca James suçundan bir hafta önce işten çıkarılmıştı. altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde bu McDonald's tamamen yıkıldı.
Hı.
McDonald's restoran zinciri on sekiz Temmuz'daki yerel saldırıdan kurtulanlara yardım etmek için bir fona bir milyon dolar bağışladı. McDonald's'ın kurucusu Ray Kroc da bu fona yüz bin dolar tutarında kişisel bir katkıda bulundu. Bu fona yapılan toplam bağış bir nokta dört milyon doların üzerindeydi. Bu fondan elde edilen para ölenlerin ve yaralanan ailelere dağıtıldı. Yıkılan McDonald's'ın yerine bir üniversite inşa edildi. Bu kolejin öğrencilerinden biri McDonald's'ta ölenleri onurlandırmak için bir anıt tasarladı ve bu anıt bin dokuz yüz doksan yılında inşa edildi. Bu anıt yirmi bir adet altıgen beyaz mermer sütundan oluşmaktadır ve bu sütunların her birinin üzerinde ölen kişinin adı yazılıdır. Yaşanan trajedinin her yıl dönümünde bölge halkı bu anıta çiçekler getirmektedir. Yerel San Diego sakinleri ilk polis memurlarının olay yerine ulaşmasından altmış yedi dakika sonrasına kadar suçlunun etkisiz hale getirilmemesi nedeniyle yerel polisi olaya yavaş müdahale ettiği için sert bir şekilde kınadı. iki Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihinde San Diego Emniyet Müdürü William Callender konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenledi.
Evet.
Olay yerine gelen polis memurlarının başlangıçta olayın ayrıntılarını ya da restoran binasında kaç suçlu olduğunu bilmediklerini açıkladı. SWAT ekibi gelene kadar saldırgana ateş etmeleri yasaktı. Buna ek olarak olay yerini çevreleyen polis ekipleri suçlu ile düzgün ve güvenli bir şekilde yüzleşmek için yeterince silahlı değildi.
McDonald's olayından sonra San Diego şehir yetkilileri yerel polis birimlerinin eğitimini arttırdı ve polisi silahlandırmak için ateşli silahlar temin etti. James'in suçuna tanık olan birçok polis memuru olaydan sonra psikolojik sorunlar yaşadı. Onlar için özel psikolojik danışmanlık seansları düzenlendi. Trajediyi takip eden haftalarda James'in eşi ve kızları bazı yerel sakinlerden çok sayıda ölüm tehdidi aldı. Bu nedenle Edna ve kızları geçici olarak bir arkadaşının evinde yaşamak zorunda kaldı. Edna ve kızları dokuz aydan fazla bir süre boyunca bir psikologla danışmanlık seanslarına katıldılar. bin dokuz yüz seksen altı yılında Edna, McDonald's ve kocasının kaynakçı olarak çalıştığı Babcock and Wilcox'a karşı beş milyon dolarlık bir dava açtı. Davada James'in eylemlerinin McDonald's restoran zincirinde standartların altında yemek yemesi ve Babcock and Wilcox'ta kaynakçı olarak çalıştığı on dört yıl boyunca vücudunun yüksek derecede zehirli metallerle zehirlenmesinden kaynaklandığını iddia edildi.
Neden?
Edna'ya göre James'in zehirlenmesi onun halüsinasyonlar görmesine neden olmuştu.
Ne?
James Huberty'nin cesedi üzerinde bir otopsi yapıldı. Otopsi sonuçları James'in vücudunda yüksek düzeyde kurşun ve kadmiyum bulunduğunu gösterdi.
Ne alaka?
Bu durum Edna'nın James'in kaynakçı olarak çalışırken zehirli metal buharları soluyarak zehirlendiği varsayımını desteklese de bu gerçek davayı kazanmasına yardımcı olmadı.
Tabii.
Ayrıca otopsi sonuçları James'in vücudunda alkol ya da uyuşturucu bulunmadığını, yani tüm eylemlerini yaptığı sırada bilinçli olduğunu göstermişti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında mahkeme Edna'nın davasını reddetti. Bir süre sonra Edna ve kızları başka bir şehre taşındı. Kızları takma isimlerle yerel bir okula kaydoldu. iki bin üç yılında Edna Huberty göğüs kanserinden hayatını kaybetti. Kızlarının hayatları hakkındaki bilgiler ise şu anda bilinmemektedir.
Vay. Vay. Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Allah içerisi.